Gerek profesyonel gerekse de özel hayatta pek çok farklı insanla ilişki kuruyoruz. Bu kişilerle iyi anlaşmak istiyor, girdiğimiz çevrede daha kolay kabullenilmek için kendimizi sevdirecek davranışlarda bulunmak istiyoruz. Bunun için de insanlarla ilgili bilgi toplamak, karakter özellikleriyle ilgili fikir edinmeye çalışıyoruz. Bu aslında doğru bir gidişat olsa da tüm insanların ortak ön sezi ve tepkileri var. Ve bunlar çoğu kez kişi fark etmeden çalışıyor. Yani insan beyni kişinin karakterinden bağımsız olarak ortak bir fikir oluşturabiliyor. Biz de bu istemsiz tepkileri istediğiniz yöne çekmenizi sağlayacak çok basit psikolojik hileler hazırladık. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara. Stresli ya da gergin olmanıza sebep olan bir şey yaparken sakız çiğneyin veya yemek yiyin. İlkel beyin yemek yediğiniz için tehlikede olmayacağınıza karar verir ve gerginliğiniz otomatik olarak azalır. iki numara. En güvenli arkadaşınızın kim olduğunu öğrenmek mi istiyorsun? Grupça olan ortamlara dikkatlice bakın. Eğer grupça gülündüğü sırada size bakan kimse en yakın arkadaşınız o demektir. üç numara. Birisi size kızarken sakin kalırsanız karşınızdaki muhtemelen daha çok sinirlenir. Ama daha sonra muhakkak kendini suçlar. Rahatsız olmasını istiyorsanız dinlerken sadece alnının ortasına bakın. Bu onun sinirlerini bozacaktır. dört numara. Stresin ve gerginliğin neden olduğu nefes darlığı, kalbin hızlanması gibi fiziksel etkiler, neşe ve heyecanın sebep olduğu belirtilerle aynıdır. Eğer stresli durumu yeniden tanımlamayı denerseniz, stresinizi neşeli bir heyecana çevirmeniz mümkün. beş numara. Duygusal tepkiler duyguları tetikler. Mesela mutlu hissetmek istediğinizde hiç gülümseyecekmiş gibi hissetmeseniz bile gülümseyin. Bir süre gülümsediğinizde gülmenize neden olacak bir şey varmışçasına neşelenebilirsiniz. altı numara. Bir görüşme yapacağınız zaman görüştüğünüz kişileri eski dostlarınızla birlikte hayal edin. Bulunduğunuz durumu nasıl algılayacağınız sizin elinizde ve unutmayın, rahatlığınız bulaşıcı olacak. yedi numara. Eğer birini gördüğünüzde gerçekten mutlu ya da heyecanlı görüyorsanız, onlar da sizi gördüklerinde mutlu ve heyecanlı olacaklardır. Köpekler bu hileyi her zaman yaparlar. sekiz numara. Diyelim ki birine bir soru sordunuz ve eksik, kaçamak bir cevap aldınız. Göz kontağını sürdürün ve sessiz kalın. Karşınızdaki verdiği cevabın yetersiz olduğunu varsayıp konuşmaya devam edecektir. dokuz numara. Birçok insan zeka ve özgüven arasındaki farkı anlayamaz. Eğer ne yaptığınızı bildiğinizden gayet emin görünürseniz insanlar zeki olduğunuzu düşünecek ve etrafınızda toplanacaklardır.
on numara. Müşteri hizmetlerinde çalışıyorsanız oturduğunuz yerin arkasına bir ayna koyun. Sizinle konuşmaya gelen insanlar aynada kendilerini gördükleri için size daha nazik davranacaklardır. Kimse kendini aptalca konuşurken görmek istemez. on bir numara. Eğer bir grup toplantısındaysanız ve ortamda sizi azarlayacağını düşündüğünüz biri varsa onun yanına oturun. İçgüdüsel olarak size saldırmak için güvenli bir mesafede olmadığını hissedeceğinden tavırları biraz yumuşayacaktır. on iki numara. Eğer birisinin sizin istediğinize göre davranmasını istiyorsanız ona emir verdiğinizi hissettirmelisiniz. Mesela bir kişiye sebze yedirmek istiyorsanız sebze yemek ister misin demek yerine bugün havuç mu yemek istersin, salatalık mı diye sorduğunuzda karşınızdaki insan kontrolün kendinde olduğunu düşünerek sizin sunduğunuz seçeneklerden birini farkında olmadan kabul edecektir. on üç numara. Eğer karşınızdaki insanı ikna etmek istiyorsanız konuşma esnasında evet anlamına gelecek şekilde kafanızı sallayın. Bu şekilde karşınızdaki kişi sizinle aynı fikirde olmaya daha eğilimli olacaktır. on dört numara. Eğer insanların verdiği bir tavsiyeye inanmalarını istiyorsanız bu tavsiyeyi annenizde veya başka bir büyük aile ferdinizden duyduğunuzu söyleyin. Bunun sebebi ise insanların yaşça büyük aile fertlerine psikolojik olarak daha çok güveniyor olmalarıdır. on beş numara. Birisi metroda sana bakıyorsa onların ayakkabısına bak. Pes etme, bize güven. Bu hareketiniz onu sinirlendirecek ve sizden uzaklaşmasını sağlayacaktır.